Osman? Bu ne? Osman, burada çok para var.
elli bin.
Ne? Nereden buldun bu kadar parayı?
Çalıp çırpmadım korkma. Helalinden. Sana olan borcum, geri kalan da işte Mahmut abinin dükkan için. Hadi eyvallah.
Osman, al bu parayı. Nereden aldıysan geri götür. Osman!
Bırak Yaren, artık çok geç.
Osman!
Gelme Yaren. Gelme.
Osman nereye? Osman gitme! Seni seviyorum Osman.
Ben de seni Yaren. Zaten bir iki güne karım olacaksın artık.
Nasıl yani?
Evet. Yıldırım nikahı yapacağız. Çabuk kimliğini ver.
Yıldırım nikahı mı?
Evet. Ya ne yapalım, bu köprüden önce son çıkışımız yani. Hadi ver kimliği.
Tamam tamam şaşırdım ben. Hemen oluyor muymuş ki o işler?
Vallahi bir iki güne olacak işte. Ondan sonra da ne Mahmut ne de başkası bize engel olabilir. Evleniyoruz yavrum.
Ya Osman çok tuhafsın ya, böyle başka biri gibi.
Ne demek kız başka biri?
Ya çıkar şu büyüyü hadi.
Kızım sen vitrine değil, iklime bak.
Dayım nerede anne?
Oğlum bilmiyorum ya. Aradım ama açmadı. Gelir uyu sen. Uyu anne.
Beni reklamda oynatacaklar. On binden nakit veriyorlar.
Ne?
Ya.
On bin mi?
Evet, artık her gün muz yeriz ya. Ne yapalım?
Ya bir dakika, verecekler mi o kadar Osman?
Tabii verecekler, niye vermesin?
Ay ablacığım çok sevindim Osman.
Gel, gel, gel. Boynu bükük gel. Gel, o da nasıl bakıyor oradan kedi gibi gel. Sevgi yumağı olalım gel.
Ulan gidip de dönmemek var. Girdik bu işe ama ya kalkamazsam o masadan. Anam, ablam, Memo, yarenim, oğlum Osman kendine gel.
Of, neredesin Osman ya?
Ah be ablam, benim melek ablam. Ben sizi bırakmazdım ama bir süre ortalarda görünmemem lazım. Neyse. Bu gece kalacak bir yer ayarlayayım da. Yarın Allah kerim artık.
Of. Osman saat kaç oldu ya ablam ya? Uyutmayacağım beni bu gece belli. Her bir kar tanesinin dünyanın bir yerinde haksızlığa uğrayan bir kadının ağzından dökülen bir ah olduğu sözü aklına geldi. Bütün bu iç geçirmeleri gökyüzüne yükseliyor, bulutlar halinde toplanıyor. Sonra minicik parçalara bölünüp sessizce aşağıya insanların üstüne yağıyordu.
Allah!
Aleyke ya seyyidena ya Resulallah.
Ee, nerede bu cemaat? Aa, kim ölmüş ki ya? O ne lan? Bana benziyor. Ben miyim lan o? Benim bu. Ölmüşüm ben. Allah!
O, Osman ne oluyor? Dur.
Hocam sen miydin? Cenazem var hocam.
E, yok oğlum.
Yok mu? Ben ölmedim ben hocam. Ben, ben cenazem kalkmıyor benim. Kaçta kalkıyor? Öğlen mi ikindi mi hocam?
Oğlum ne diyorsun? Ne, ne ölmesi, ne cenazesi? Dimdik ayaktasın işte.
Ölmedim yani ben. Şimdi ayaktayım ha. Oh, oh.
İyi misin sen Osman?
İyiyim, iyiyim. Şimdi iyiyim hocam, sağ ol. Ama çok kötüydüm yani. Bir kabus gördüm böyle sabaha kadar böyle. Öldüm öldüm dirildim. Gittim geldim öte tarafa hocam. Oh. Hocam senden de Allah razı olsun vallahi yani gece gece açtın caminin kapısını bana.
Caminin kapısı herkese açık Osman.
Allah razı olsun hocam. Ver elini öpeyim. Belki görüşürüz, belki görüşemeyiz.
E, niye görüşemeyelim evladım?
Ne bileyim yani. Dünyanın bin bir türlü hali var yani şimdi. Ölmek var, dönmek yok, ne bileyim işte bugün varız, yarın yokuz.
Orası doğru da.
Doğrusuyla, eğrisiyle artık sen de dostlara dersin ki bir Osman vardı. Hadi hocam, Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
Nereye kaçabileceğini zannettin Osman? He? Bak, yaşadığın evi, ablanı, yeğenin Memo'yu, o yaşlı anneni. <laughs> e, e, bir de kız arkadaşın vardı değil mi senin? <laughs> Neydi adı ya? <laughs> Yaren Yaren.
Bana bak. Sakın onlara bir şey...
Bak, yani onlara zarar gelmesini istemiyorsan <laughs> sen tıpış tıpış geleceksin o zaman, tamam mı? <laughs> Bak, biz seni buluruz ama o zaman sadece böbreğini almakla kalmayız koçum.
Tamam geleceğim. Aileme dokunmayın.
Bak ne diyeceğim sana. Şimdi Ethem seni bekliyor, tamam mı? Hemen Ethem'in yanına gidiyorsun, o seni buraya getiriyor. <laughs>